Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanlığı tarafından memura ve memur emeklilerine yapılan zamlarla ilgili eş zamanlı basın toplantısı gerçekleştirildi.
on beş Temmuz Şehitler Meydanı'nda düzenlenen Cumhuriyet Halk Partisi basın açıklamasında Uşak Milletvekili Özkan Yalım, Uşak İl Başkanı Koray Akgün, Eğitim Sen Uşak Şube KESK Dönem Sözcüsü Deniz Ertunç, Tüm Emekliler Derneği Uşak Şube Başkanı Mustafa Çetinkaya ve birçok partili bulundu.
Siz sadaka mı veriyorsunuz? Bu yetmez.
Emeklilerin bizim başımızın tacı, en azından sonbaharlarında hiçbir emeklinin asgari ücretten aşağı maaş almamasıyla alakalı Allah'ın izniyle ilk seçimde yapılacak olan seçimlerde iktidar olduğumuzda bu uygulamayı, bu kanunu çıkarıp hiçbir emeklinin asgari ücretten maaş almamasını sağlayacağız.
Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun çağrı ve mücadelesiyle E Y T mağduriyeti son bulan milyonlarca yurttaşımız, üç bin altı yüz ek gösterge hakkına kavuşan memurlarımız, taşerondan kadroya geçen işçilerimiz, yıllardır bekledikleri kadroların sözleşmeli personelimiz bugün ya Kemal Bey olmasaydı diyorsa, Kemal Bey milyonlarca emeklimize ve memurumuza söz veriyor. Hile ve hurda ile cebinizden çalınan her bir kuruşun hesabını soracağız. İktidara gelir gelmez en düşük emekli aylığını asgari ücret seviyesine getireceğiz.
KESK olarak iktidarlardan icazet beklemek yerine her zaman olduğu gibi insanca yaşamaya yetecek ücret için hak verilmez alınır, mücadeleyle alınır diye şiarıyla bütçe görüşmelerinden bugüne bir sürü eylem yaptık. Bordrolarımızı yaktık. Hakkımız olanı alıncaya kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Tüm kamu emekçilerini ve emeklileri, siz emek ve demokrasi güçlerini en temel talebimiz olan insanca yaşamaya yetecek yoksulluk sınırı üzerinde ücret talebine sahip çıkmak için omuz omuza mücadele vermeye çağırıyoruz. Teşekkür ederim.